Olabilir. Orada en ufak şeyde ihbar düşüyor.
Yo yo, açık açık. Ücretsizler hala açık. Başvurabilirsiniz bu arada. Ünlem VORP. Aleykümselam, hoş geldin.
Peki sana yapılan şakalardan falan hiç alındığın, gocunduğun, üzüldüğün oluyor mu?
Alınma demeyelim de. Poyraz 2 meselesi biraz şey yapmaya başladı.
Aha. Ona istediğin kadar üzül amına koyayım. Sabaha kadar polis iki derim sana. O ayrı konu. Allah'ım Poyraz ikisi.
<laughs> Bu arkadaki aracın plakası ne? Komet'in. Geçti ama.
Bakmadım.
Galiba çalınan araçtı. Rengi de uyuyor.
Arka plakamdan baktım uyuyormuş. 04 VZO.
Şimdi tekrar 04 ZVU 832.
Önümüzde kime? İhbardan oku bakayım.
Evet. Evet o.
Aracı sağ çeker misiniz beyefendi?
İşin kötü tarafı benzini bilmiyoruz. Benzin tıksırırsa sıçtık. Benzin tıksırırsa sıçtık. Dolu olmayabilir ya benzin. Ya Melis yine geldi. Ya Melisa gitti ya.
İyi sürüyor lan bu arada. <clears throat> Sesi açmaya çalışsam acaba bir yolları öğrensinler ya. <laughs> Mobilden Spotify'ı açıyorum. Bekleyin amına koyayım.
Bileni görünce gözüm aşkı hak edeni öpesim geliyor ya. Zavallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı, görünce gözüm aşkla yok olanı, coşasım geliyor ya. Seviyorsun her önüne geleni, arıyorsun değerini bileni. Bu zamanda tabiata
Ya.
Evet, kaza yaptım.
güveni başlanmaz.
<laughs>
Sana bir önerim olacak hayatından.
Biri belki abi.
Mikropları at. Bu canda görür aşkı yok edeni, efendi gibi haddini bileni, görünce gözüm aşkı hak edeni, öpesim geliyor ya. Zavallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı, görünce gözüm aşkla yok olanı, coşasım geliyor.
İkinci araç.
Yolun sonuna geldik. Aracını durdurup kontağını kapat. Aynı şey oldu.
<laughs>
Evet bak sağladı. Son.
Şey sorma, aklım başka yerlerde. Adımız çıkmışsa el alemin dilinde. Eski bir hikaye bu, kimin umurunda? Sarılmışız biz bize, keyfimiz yerinde. Dünya dursa bile kimin umurunda?
Ne yapsak?
Sevdik, sevdalandık, gönlümle bağlandık.
Ya Cooper bir dur amına koyayım.
Gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık ayrı gayrı olmaz, olmaz.
Yine başım dönüyor garip hallerde. Neden koşarsın hala boş hayallerde? Anladım bir şey eksik, bulamadım nerede? Sorma hiçbir şey sorma, aklım başka yerlerde. Adımız çıkmışsa el alemin dilinde.
Şahıs U dönüş atıyor. Tekrar bağlanacak.
Eski bir hikaye bu,
Sağ yaptı eğer
Pardon.
kimin umurunda?
Kaçırmadım ama. Sağ yaptı.
Sarılmışız biz bize, keyfimiz yerinde.
<laughs>
Dünya dursa bile kimin umurunda?
Tekrardan sol yaptı.
Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık. Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz.
Tekrardan sol yaptı.
Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık ayrı gayrı dayanamam, olmaz.
Aracı tekrardan kaldı. Ve yeni aracı kaldı. Tekrardan sağ yapıyor. Sol yaptı. Kaldı. Bakıyoruz U25 sağ. Tekrardan doğu yönüne çekiş sağladı.
Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık.
Kördüğümle bağlandık.
Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz.
Öyle ayrı ayrı olmaz. Olmaz.
Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık ayrı gayrı dayanamam, olmaz.
Sol araç tekrardan devam ediyor.
Çok hızlı geliyorlar ki.
Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık.
Sevdalandık. Kördüğümle bağlandık.
Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık ayrı gayrı olmaz, olmaz. Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık.
Ne bağlandık.
Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz.
Öyle olmaz. Olmaz.
Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık ayrı gayrı dayanamam, olmaz.
Araba da ne kaçıyormuş oğlum.
U dönüşü sağlıyor. Tekrardan Del Perro Freeway'e bağlandı.
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Aa oha, önü çok damage'lenmiş lan.
Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım.
San Andreas Avenue Doğu.
Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Sol yaptı Kuzey. Günün farkında.
Ver anam ben anasını satarım.
Atarım aman her yeri toz dumana katarım.
Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar söyle yavrum, beni kim tutar?
Ne yazar söyle yavrum beni kim tutar vay anam.
Vay anam ben belalıyım be vay anam.
Ben belalıyım fena.
Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Bir sağ bir sol vın.
Ey anam tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Çekilin yoldan bir bela geliyor vın.
Bas gaza,
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma.
Hadi uçur beni buradan.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Tek araca düşmüşüz.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım.
Görsem frene basarım.
Üf, güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım. Gel beraber yollara dalalım, kıvrak deli dolu bir CD takalım. Bokslar kaliteli paslar bum.
Çok oynadım ya. Çok oynadım. Kerem oldular tekrar.
Vay anam, gözlerim toz pembe, egzozun sesi kulakları deliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza.
Oha. Kim tutar seni bas gaza.
Yollar senin hiç durma.
Yollar seni
Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim.
Gökçem.
Nerelere geldik diye sorma.
Sen de istiyorsun, açık konuş, susma.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim. Benimle oynama, hadi gel kaçma.
Hadi.
Abi sikeyim.
Açık konuş, susma.
Amına koyayım.
Vay anam, bak geldik yola. Vay anam, aşık oldum ben sana. Hadi beni biraz daha getir gaza.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza?
Oo, remlemeye geliyor.
Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Remlemeye geliyor.
Bas gaza, aşkım bas gaza.
Çok fena geliyor. Yandık.
Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Vay anam, arkamda polis var. Umarım kızın yanında havamı bozmaz.
Şimdi beni durdurmaz. 24 çift 0 sağa çek çabuk. Bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Ey anam hey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desen.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Buyur abi.
Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
<laughs> Dostum, benzin çok fazla varmış. Düşündüğümden daha fazla benzin çıktı.
Koy elini vicdanına, yetmedim mi? Eller bir yudum vefaya muhtaçken ben seni ölesiye sevmedim mi? Ben sana bir ömür aşk vermedim mi?
O var ya, birisi beni yok edecek.
Yetmedim mi? Eller bir yudum vefaya muhtaçken ben seni ölesiye sevmedim mi? Fazla güvenme gençliğine, böyle sevda geçmez, geçmez bir daha.
Ah lan, kaza yap zannettim.
Hemen kızma, işi bozma. Kime kalmış üç günlük dünya, kalmaz sana da.
Gel yabani gör halimi.
El bana, ben sana deli. Gel yabani gör halimi. El bana, ben sana deli.
Araba götürüyor ya.
Elini vicdanına yetmedim mi?
Vay amına koyayım. Köpek balığı herif.
Eller bir yudum vefaya muhtaçken ben seni ölesiye sevdim mi? Fazla güvenme gençliğine.
Uçurumdan aşağı atlayamam, hayır.
Böyle sevda ele geçmez, geçmez bir daha. Hemen kızma, surat asma. Kime kalmış üç günlük dünya, kalmaz sana da.
Son kurşunumuzu atıyoruz.
Gel yabani, gör halimi. El bana, ben sana deli. Gel yabani, gör halimi.
Gör halimi ben
El bana, ben sana deli.
ananı sikeyim. Hayır. Aa.
Gel abi,
Ellerini kaldır.
Ani bir hareketler bulunmasın. Sakince araçtan in. Durumun kötü mü? Yürüyebiliyor musun?
Hayır.
Bilincin açık mı?
Hayır. Yürüyebiliyorum.
Tamam, araçtan iner misin sakince? Araca yaslan. Arkanı dön araca.
Kelepçelemek için yaklaşıyorum. Şahıs kelepçelendi.
Kötü. Oğlum ya orada NPC spawn'u var, tamam mı? Dedim ki acaba gelmez gece falan.
Evet. Araca bin.
Nasıl?
Hatta ben bindirim.
Ben binemiyorum.
Torpido bagaj kontrolü.
Ben binemiyorum ki.
Aracı fotoğrafla.
Şurada NPC spawn'u var. Dedim ki belki spawn olmaz, spawn olmuş. Yoksa tam gaz gitsem geçemezdi. Tamam canım.
İyi misin, medikal desteğe ihtiyacın var mı?
İyiyim, iyiyim.
Tamam.
Hızlı hayatlar.
Torpido bagaj boş mu?
Boş efendim.
Tamam, boşsa fotoğrafla aracı çek sonra.
Bakalım cezalar ne kadar giyecek amına koyayım.
Hayvan oğlu hayvan. Bariyeri kırdın hayvan oğlu hayvan.
Ya önüme çıktı.
Sana demedim lan.
Poyraz, araca bindirir misin?
Kapıyı açabilir misiniz?
Bir saniye.
Memur bindireceksin.
Bir şey diyeceğim. Şeydeki Victoria'daki kimse iyi sürdü, eline sağlık.
İndirdim.
SUV kullanmayın, kullandırtmayın.
Çok mu kötü?
Kim bu? Kimmiş?
Aa, kimlik kontrolü sağ.
Kamil ben ya.
Heh.
Kamil?
Evet.
Ulan Kamil, ben sana güvenip taksini kullandım lan.
Hızlıyım işte.
İt.
Ya bugün siftah çıkmadı.
Oldu eksi 700 sana 2500.
Yapacak bir şey yok.
Senin canını almazsın ya. Elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ olun sizin de.
Sizin de efendim.
Bu
Poyraz aracı çek.
Ha, unuttum.
Çanta araçtan.
aracı kim sürdü?
Çalıntı araç mı?
Hangi aracı?
Bu arabayı.
Ben sürdüm.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Çalıntı ya.
Tamam, çektim.
Bıraksan bu arabayı.
Ya su içeyim ya, dilim
Geç bakayım telsizimizi Poyraz.
Benzin var bende ya.
Tam nasıl geçiyorduk?
Sen bulacaksın. Ben bir şey söylemeyeceğim sana.
Tamam.
Ben mi?
5, 555 araç hırsızlığından kaçan şahıs Marlowe Drive üzerinde kaza yaparak yakalandı.
Yok sen değil.
Kod 4.
Oğlum o diyeceksin ki yakalanan şahısa departmana geçiş yapıyoruz o kadar.
Şimdi biz hangi departmana geçiş yapacağız?
Tekrar edeyim. LSP'de. Bizim benzin.
Galiba gitmemiş komiserim.
Evet, gitmemiş.
Olsun. Poyraz bir dur. Biz devam ediyoruz komiserim.
Çocuk şube.
Edin edin, siz devam edin.
Hayır abi, çocuk şube yok.
İsmin neydi senin?
Kamil ben, Kamil Tonga.
Kamil Tonga. Tanışıyor muyuz biz seninle?
Taksim var, taksi sürüyorum.
Neyse tanışmış olduk.
Başka bir taksici daha.
Kamil.
Efendim.
Neden polisten kaçıyorsun?
Ya aslında kaçmayacaktım da. Siz niye öyle sirenle geldiniz ki? Ben sirenden korkuyorum.
Sirenden korkun diye kaçmam mı lazım?
Neden sirenle geldin?
Bir anda arkama geçip siren açtınız.
Yani. Aa, işte hiç kaçmana gerek yoktu. Tam orada sağa çekip teslim olabilirdin.
Şimdi mesela onu yapmadığım için ne oldu şimdi? Hani hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Ya işte, ya davaya falan çıkacaksın. Büyük ihtimalle biz o kadar uğraştırdığın için çevreye verdiğin tüm zararlar, kamu mallarının gördüğü zarar vesaire, benim harcadığım benzine kadar hepsini sen ödeyeceksin dava. Ya battın yani.
Ben senin taksi paranı vermedim mi sabah?
Kiminle?
Kimdi ya? Ben bugün birinin taksiye aldım, para verdim üstüne. Sen değildin değil mi?
Ben değilim.
Ha, tamam.
Ben de öyle bir şey olmasının imkanı yok. Kabul etmem.
Ya herkes kabul ediyor ondan. Başkomiser de kabul etti de ondan.
Ben etmem. Başkomiserim ettiyse vardır bir bildiği, o ayrı konu.
E sen üstün şeyi mi yapıyorsun? Üstünün yaptığını yapmıyor musun?
Neyi? Üstüm onu yapıyorsa bir sebebi vardır. Benim onu yap sebebim olmadı. O yüzden
Ben hayrına götürüyordum ya işte insanları.
anladım.
Ben yani çok tercih etmiyorum çünkü farklı algılanabilir bir polis olduğum için.
Polis kimliğinizle taşımadım ki ben zaten.
Şöyle duvara geçiş sağla, üstünü aramam gerekecek.
Olsun.
Tabii.